Ankara Oto Sanatkarları Esnaf Odası Başkanı Mustafa Arslanoğlu sektöre ilişkin birçok bilinmeyeni Esnaf Haber TV anlattı.
Esnaflarımızı ve vatandaşlarımızın araçlarını koruma amacıyla biz de esnaf odası olarak kendi kurallarımızı Sağlık Bakanlığı'nın, Bilim Kurulu'nun haricinde biz de kendi uymamız gereken kuralları ek olarak hazırladık. Zaman sanayilerimizde herhangi bir arıza olduğu zaman veya bir kaza olduğu zaman onarım aşamasında bunları tamir edecek şu anda maalesef ustalarımız yok. Bununla ilgili de biz esnaf olarak mağduruz, vatandaşlarımız da mağdur. Ben de bunu buradan belirtmek isterim. Teşvik ve destekler noktasında, krediler noktasında bunların hem evrak konusunda hem de kredilerin verilmesiyle ilgili esnaf odası olarak esnaflarımıza yardımcı olduk. Ama sanayi sitelerimize yönelik özel bir aşı çalışması Sağlık Bakanlığımız tarafından olmadı.